Şehrazat sonunda çıkma teklifimi kabul etti. Ne?
Kardeşim benim. Ay çok sevindim ya. Demek ki artık beni rahatsız etmeyeceksin. Devamlı gelip Şehrazat'la ilgili sorular sormayacaksın.
Sormayacağım Nurettin. Ama son bir şey danışmam lazım şimdi sana, tamam mı?
Danış.
Ya şimdi biz yarın ilk defa buluşacağız kendisiyle ama şöyle bir sorun var. Yanında bir kız arkadaşını daha getirmek istiyor Nurettin.
Hesap kabarır diye korkuyorsan ben hallederim.
Ha yok, ben onu bir şekilde halledeceğim ama. Ya şimdi asıl sorun şu.
Hı.
Ya ben şimdi Şehrazat'tan hoşlanıyorum Nurettin. Hunharca seviyorum onu. Bu yanındaki kız niye geliyor ki şimdi? Niye bizim huzurumuzu kaçırıyor ki bu kız?
Anlıyorum. İlk buluşmaya yanında kız arkadaşıyla gelmek ülkemiz kızları arasında sık rastlanan bir durumdur Tankut.
E ne yapacağım ben şimdi?
Ne yapacaksın? Aslında çok basit. Yanında getirdiği kız arkadaşıyla daha çok ilgilen. Onu kıskandır. Onu kıskandır ki bir dahaki sefere yanında kimseyi getirmesin.
Bak şimdi ya. Ver elini öpeceğim. Vallahi öpeyim. Sizinkini öpeyim. Ha?
Yok, teşekkür ederim.
Vallahi öpeyim.
Hayır, hayır, hayır.